Arkadaşlar şimdi buradan sonra söylediğim gibi bunu oynuyoruz. Gitti tablete. <laughs> Bak kaşınıyor. Havalı. Cenneti mi cehenneme mi yollayacağız lan? Hadi bakalım. Hadi. İniyor, iniyor. Ama inmekte olan şey iniyor. İnmekte olan şey iniyor. Lan ne oluyor? Neyse oynamayalım ya. Garip şeyler oluyor. Onu oynayalım mı? Kaç gündür onu oynamıyorduk. Şimdi oynayacağız. Ve benim görüntümü göremiyorsunuz biliyoruz ama görmenize gerek yok. Çok çirkin değilim ama görmenize gerek yok. Pardon. Uno. İniyor. Bence inmiyor. İniyor mu arkadaşlar, inmiyor mu? Bu sizin göreviniz. Lan oha minnacık. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam oynamayacağız ya. Tamam tamam. Şimdi şöyle interneti kapatalım. Sese geliyor. Katıllar. Ne mi? Kapat kapat sesi. Çok ses yapıyor. Aa, kardeşim ne yap? Bunları en baştan yapacağız. Şöyle sil. Ama Elif ben yapmış bir de. Allah Allah. Kardeşim. Yok. Bir dur. Hepsini böyle yapalım.
Yayın yapıyoruz, siz ne yapıyorsunuz? Ama hadi görüşürüz. Diğer videoda yaparız.